Değerli basın emekçileri, değerli Hakkari halkı, sizlerin de bildiği gibi bugün sabaha karşı içinde şu anki MYK üyelerimizin, daha önceki MYK üyelerimizin bulunduğu, Kars Belediye Eş Başkanımızın bulunduğu, milletvekillerimizin bulunduğu partimize yönelik bir soykırım operasyonu yapıldı bu sabaha karşı. Biz bunun bir gözaltı operasyonu olmadığını, bir intikam operasyonu olduğunu çok iyi biliyoruz. Milli Güvenlik Kurulu'nda karar alınıyor, sarayın talimatıyla bu gözaltılar yapılıyor. Sarayın küçük ortağının yeniden yargılanması gerekiyor, bırakılması gerekiyor dediği her kişi anında bırakılıyor. Yine AKP Genel Başkanı'nın tutuklanması gerekiyor dediği her kişi tutuklanıyor. Biz burada yargının artık kırıntılarının da kalmadığının farkındayız. Ama buradan Cumhuriyet Başsavcısı olan zata da sesleniyoruz. Sen de suç işliyorsun. Sen de bir partiye biat ediyorsun. Şunun farkındayız. Evet, şatafatlı lüks bir balayı geçirdin. Sonunu da sarayda aldın. Bunun karşılığını veriyorsun saraya. Ama günü gelince sen de yargılanacaksın. Daha öncekileri de gördük. Onlar da şu an cezaevlerindeler, yargılanıyorlar. Arkadaşlarımızın gözaltına alınma gerekçeleri neymiş? Kobani eylemleri. Kobani dünya tarihinin en onurlu, en büyük direnişidir. Kobani'de halklar barbar, tecavüzcü, IŞİD çetelerine karşı savaşmıştır, mücadele etmiştir. Asıl yargılanması gereken kişiler IŞİD çetelerinin hamiliğini yapanlar, onları destekleyenler, onları Kobani üzerine sürenlerdir. Biz sizlerin neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Sizlerin 2023 hayalleri var. Emin olun ki bu halklar 2023'ten önce bunların hesabını sizden soracak. Sizler de yargılanacaksınız bağımsız yargı karşısında. Partimizi saf dışı bırakmak, partimizi siyaseten soykırıma uğratmak operasyonlarıdır bunlar. Hükümet, iktidar korkuyor bizden. Çok iyi biliyor ki HDP var olduğu sürece onların koltukları sallanacak. O koltuklarda rahat edemeyecekler. Savaşla, talanla, soykırımla bu siyaseti yürütemeyecekler. 7 Haziran'ın intikamını almaya çalışıyorlar. İktidardan nasıl baş aşağı ettiğimizi biliyorlar. 31 Mart'ın intikamını alıyorlar. 24 Haziran'ın intikamını alıyorlar.
Ortada bir yargı bırakmadılar. Bunların hepsi siyasi kararlar, sarayda alınan kararlardır. Bakın, Selahattin Demirtaş Erdoğan'a seslendi. Dedi ki, eğer ben 6-8 Ekim Kobani eylemlerinin talimatını vermişsem bunu ispatla, senin lehine Cumhurbaşkanlığından çekileyim. Ama ne yaptı? Sus pus kaldı. İspatlayamadı. Kobani eylemlerinde katledilenler Kürtlerdi. Bizim seçmenlerimizdi. Bunun üzerinden partimizi yıpratmaya, kriminalize etmeye, kendisine seçim hesapları çıkartmaya çalışıyor. Daha önce de bunları denedi. Defalarca denedi. 24 Haziran'da televizyon ekranlarını açıp gösterdi. 31 Mart'ta gösterdi. Ama halk gerçekleri çok iyi biliyor, çok iyi görüyor. Her seferinde de bu tokatı bu iktidarın yüzüne vurdu. Vurmaya da devam ediyor. Bu operasyonların bir amacı da barış deklarasyonumuza karşıdır. Antifaşist blok oluşturmamıza karşıdır. Çünkü şunu çok iyi biliyor. Türkiye'deki gerçek muhalefetin, ezilenlerin, ötekilerin, Kürtlerin, Alevilerin sesinin HDP olduğunu biliyor. HDP'yi bu operasyonlarla saf dışı bırakmak istiyor. Ama buradan bir daha hükümete sesleniyoruz. Tek bir kişi de kalsa sizin önünüzde diz çökmeyeceğiz, size biat etmeyeceğiz. Bu siyasi soykırım operasyonlarını bütün hükümetler denedi. Hepsi de tarihin çöplük sayfalarında yer alıyor. Sizler de tarihin çöplük sayfalarında yer alacaksınız. Ve buradan muhalefete de çağrımız şudur. Kendi koltuklarını sağlama almak için Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta girdikleri çıkmazdan çıkmak adına bunu yapıyorlar. Tek çareleri biz nasıl HDP'yi saf dışı bırakabiliriz ve koltuklarımızı sağlama alabiliriz derdindedir. Dolayısıyla HDP ile Kürtlerle başlayıp bütün muhalefeti yok etmeye çalışacaklar. Tek istedikleri herkesin onlar gibi düşünmeleri, herkesin onlar gibi hareket etmeleri. Hiçbir farklılığa tahammül etmeyen bir hükümetle karşı karşıyayız. Ve her sıkıştıkları anda Kürtlere saldırıyorlar, Kürt siyasetini yok etmeye çalışıyorlar. Dün yaptılar, bugün de yapıyorlar ama artık son noktadalar.
Ya ellerinde sarılacakları hiçbir şey kalmamış. Ekonomik olarak çökmüş bir durumdalar. Sosyal olarak çökmüş bir durumdalar. Tek çareleri savaş, kan, gözyaşıdır. Bunun karşısında HDP'nin ortaya koyduğu barış, demokrasiden korkuyorlar. Çünkü barışın, demokrasinin bunların sonunu getireceğini çok iyi biliyorlar. Türkiye halklarının bir an önce bunlardan kurtulması için hep birlikte antifaşist bloku genişletmeye çağırıyoruz ve bir daha hükümete sesleniyoruz. Kobani düşmedi, düşmeyecek de. Ve dolayısıyla HDP'de düşmedi, düşmeyecek. HDP size dert olmaya da devam edecek, kabusunuz olmaya devam edecek. Hepinize teşekkür ederim.